Arkadaşlar şimdi de size Akrep Burcu'nun yorumunu yapacağım. Şimdi tabii diyeceksiniz ki bu Gonca ablacığım neden balıklar, terazi, işte başak, efendim akrep, bunlar benim çocuklarım ve ailenin burçları olduğu için önce onlarla başlıyorum. Belki bir şans getirir, uğur getirir diye düşünüyorum. Ama bu şimdi size güzel bir akrep yorumu yapacağım. Akrepler abone olmanızı bekliyorum. Tabii ki izlerseniz de sevinirim. Sizlerin sayesinde olacağız inşallah gelecekte. Sizler sayesinde devam edeceğiz inşallah. Valla akrepler de bugün çok güzel. Akrepler genelde duygusal ve yorgun burçlardır ve duygularını çok belli etmezler ama enerji olarak bayrağı tepeye diktiler. Çok güzel bir devlet işi olanlar harika bir döneme giriyorlar. Türk bayrağını tepeye diktiniz. İş bekleyenler, devletli iş bekleyenler, KPSS'ye hazırlananlar, devlet işi bekleyenler hazırlansın lütfen, harika bir yıla giriyorsunuz. Bu hafta sanki böyle biraz enerjiniz düşmüş gibi olmuş ama hemen toparlayacak. İki dileğiniz arka arkaya oturacak inşallah. Özellikle iş bekleyenler kendilerini lütfen yormadan hareket etsinler. Kalpleri biraz gerilmiş çünkü. Ama çok güzel de balıklar, kısmetler maşallah. Hadi bakalım böyle okul zili çalar gibi, Adile Naşit'in teneffüs zili çalar gibi hayatınızın zili çaldı vallahi. Hayırlısı olsun. Selvi ağaçları yerine oturacak. Bence hayat çizginiz başlayacak. Bekar olanlar, iş bekleyenler, özellikle devlette iş bekleyenler bu sene KPSS'ye kesinlikle girip kendilerini lütfen ciddi bir şekilde hazırlamaya çalışsınlar. Güzel bir sürecin içindeler. Bu arada da biraz maddi konuda yatırım yapmak isteyenler var. Kendilerini toparlayıp bir yere gelmek için hani gelecekle ilgili kararlar vermek isteyenler var. Temmuz'a kadar kararlarını vermeye çalışsınlar. Çok güzel gördüm. Temmuz'a kadar kendileriyle ilgili savaşlarını yerine koyacaklar. Valla bekar olanlar kendinizi hazırlayın. Özellikle Mustafa gibi, Mesut gibi, Samet gibi böyle isimler sanki biraz yaza doğru hayat dileklerini daha ön planda gördüm. Kendi kendilerini biraz yorarak götürmüşler. Çünkü güzel de kapıları açılacak ama terazi burcu tavukları böyle yumurtaları kurka yatırır, yavru çıkar 20-21 gün sonra. 21 gün sonra sizin bir dileğiniz yerine konacak. Tavuk yatmış. Bekleyin, 21 gün sonra dilekleriniz güçlü bir şekilde yerine oturacak. Toplu toplu böyle sıkıntılarınızı atıp güzel bir kalbinizde rahatlama yapacaksınız inşallah. Enerji olarak güzelsiniz ama annelerinizin duası gerçekten var. Yaşlı olan anneler, özellikle neneleri olanlar dualarını alsınlar. Çünkü çok güzel bir yaşlı bir kadın duaları çıkmış. Allah'ım yüzünüze baksın. Ben de dua edeceğim inşallah hepinize. Yalnız bayrağınızı da tepeye diktiniz, yine söylüyorum. Harika bir dönemdesiniz. Özellikle aşk konusunda, iş konusunda bence 2 hafta içinde biraz sıkıntı yaşadığınız her şeyi yeni yeni oturtacaksınız. Mart güzel geliyor ama. Şubat da kötü geçmemiş ama Mart daha güzel geçecek inşallah. Biraz maddi konuda, harcama konusunda zaten tutumlusunuz ama yine de biraz yatırımlarınız için dikkatli olmanızı istiyorum.
Emre isminde olan kişiler, lütfen sıkıntılarınız varsa yakın zamanda toparlayacak. Emir gibi, Emre gibi, Ömer gibi. Lütfen biraz paniklemeyin. Kendinizi biraz yıpratmışsınız çünkü. Ama çok güzel de bir gelecek var. Özellikle bu Temmuz her şeyiniz yerine oturacak. Sağlığınızı uyarıyorum arkadaşlar. Biraz sağlık olarak bünyeniz kış sezonu olduğu için daha dikkatli olmanızı istiyorum. Güzel güzel de kısmetli bir süreçler başlasa da tabii ki size de bağlı, kişiliğinize de bağlı, yıldızınıza bağlı, o günkü astrolojiniz gününüze, doğduğunuz güne bağlı. Her akrep bir olmaz tabii ki. Ama dikkatli olursanız her şey gayet güzel yerine oturacak. Bence harika bir süreçler yerine giriyor. Sabırlı olursanız her şey dört dörtlük. Bence akrepler, bekarlar evliliğe hazırlanın. Bu yaz güzel güzel de sanki rızkınızda açılmalar var. Onun için bekarlar, çocuk isteyenler, araba, özellikle araba isteyenler, çok güzel araba anahtarları çıktı. Hadi inşallah gönlünüze göre versin. Allah'ım dilek kapılarınızı açık etsin. Kendi isteklerinizi her zaman pozitif olarak düşünürseniz, sabah kalktığınızda bugün en güzel gün benim günüm, harikayım, en istediğimi yaparım, her şey harika olacak diye başlarsanız arkadaşlar zaten %50 enerjiniz toparlanır. O yüzden lütfen hayatta pozitif bekleyin. Zor şartlarda olduğumuzu biliyoruz ama Allah'ım inşallah hepimiz de darda komasın. Allah gönlünüze göre versin. Şansınız da açık olsun. Hoşça kalın.